Selamünaleyküm abi. Zebeş var.
Aleyküm selam abla, zebeş ne?
Kardeşim, zebeşi nasıl bilmişsen ya, böyle yuvarlak, dışı yeşil, içi kırmızı hani.
He he, siz karpuz diyorsunuz.
Karpuz çiğ. Vallahi ben karpuz bilmem, zebeş biliyorum.
Var ablacığım var, sen hangi şehirden geldin?
Abi ben Urfa'dan geleyim.
Hoş geldin, buraya mı taşındın?
He abi, buraya taşınmışım.
Dikkat et bacım, İstanbul adamı bozar.
Sen merakta kalma abi, beni bozmaz.
Sen öyle diyorsan öyle olsun. Karpuzu tam mı istiyorsun, yarım mı istiyorsun?
Zebeşin yarımı da mı var?
Var ablacığım, al bu yarımı sen. Bir tane alırsan çabuk bozulur.
Sağ olasın abi, ne kadar bu?
100 lira abla.
Abi 100 lira çok değil mi ya? Neyse al.
Buyur abla.
Sağ ol abi. Hadi kolay gele.
Allah'ın gundisi ya.
Kolay gelsin abi. Hıyar var.
Var ablacığım var, kapının önünde al.
Abi size zahmet sen verse olur mu?
Vereyim ablacığım. Abla ne kadarlık istiyorsun?
2-3 tane yeter abi.
Abla bu yeter mi?
He abi he, yeter. Abi bir de bir dilim peynir var.
Var ablacığım var. Buyur abla.
Tamam bu kadar abi, başka bir şey istemeyeyim.
Abla sen saçını açmışsın.
He abi ya, çok sıcaktı, ne yapayım?
Dikkat et abla, İstanbul adamı bozar.
Merak etme abi, beni bozmaz. Hadi kolay gele. Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk. Bir tane ekmek alacaktım.
Siz biraz değiştiniz mi yoksa bana mı öyle geliyor?
Ya evet, biraz kıyafetimi değiştirdim.
İstanbul adamı bozar, bozar.
Ne yani, bana bozuldunuz mu diyorsunuz şimdi?
Senin konuşmaların ve hal ve hareketlerin de değişti.
Ya yok, ben hala aynıyım.
Ne aynısı ya, gözümüzle görmesek yutturacaksın bize.
Neyse ya, ben ekmeğimi alayım da gideyim. Hadi kolay gelsin.
Parasını da vermedi günlük.
Kolay gelsin.
Oo ablam, sana ne oldu böyle?
Giyinişimi biraz değiştirdim. Bir şey olmadı yani.
Vallahi olmuş olmuş, bayağı da bir şey olmuş.
Ya işte biraz ortama ayak uydurmak istedim.
E ben sana demedim mi İstanbul adamı bozar?
Ne yani, kötü mü olmuş, bozulmuş muyum?
Yok yok, iyi olmuş da daha da iyi olmaz umarım.
Teşekkür ederim. Ben bir kokonat sütü alacaktım.
Zebeşten kokonat sütüne geçmek de maşallah.
Ya diğer sütler midemi şişiriyor. O yüzden kokonat sütü kullanıyorum.
Vay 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 vay, daha ne diyeyim artık.
Ya ne olacak, midem rahatsız oluyor işte. Aldım. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Bu da veresiye iyi alıştı.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba da bu ne böyle?
Ne varmış?
Ne yok ki, bir ay önceki kızdan eser yok.
<laughs> Bunu iltifat olarak kabul ediyorum.
Ben en başında demedim mi İstanbul adamı bozar diye?
Bence buna bozma demeyelim de düzeltti diyelim.
Dövme yapmışsın, açılıp saçılmışsın. Bu nasıl düzelme böyle?
Çok yakışmış bence. Hem ben ortama ayak uyduruyorum.
Ortam sana ayağını uydurmuş belli.
Neyse uzatmaya gerek yok. Video 5 dakika oldu.
Aynen, artık bitirelim, ben de yapamıyorum zaten.
Sorma, bir saat uğraştırdın resmen. Neyse bir tane Pringles alayım da gideyim. Hadi kolay gelsin.
Karpuz diyemeyen kıza bak ne hale geldi. Ulan İstanbul.